Kahverengi var mı? Ağzına sıçılmış bok.
Karakterler yoktu ki.
Arkada fermuar mı var lan onun?
Nasıldı ya bu?
O ne ya? Tam bütün karizmayı bitirmiş ya. Hayır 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 artık hayır.
Ben kendim atladım.
Hayır. Oo. Seni. Seni.
Şapkam gitti. Benim Rafet Romanlım gitti.
Şapkası. Allah hayır. <laughs> Oğlum pek attı bana bu. Ha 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 ha. Hadi at beni at. Attı.
Attım.
Adam. <laughs> Kadir kafasına vur kafasına şunu. Kafasına vur. Bana değil. Bana değil. Allah belanı vermesin senin. Gel bok var gel. Ha ha ha.
<laughs> Bok.
Bok var. <laughs> Harbiden de bok var.
Evet bok var geldi.
Çık çık çık. Ha. Tut tut tut. <laughs> Sağ ol kardeşim.
Tuttu.
Vallahi poposundan tuttum.
Bu burası da bok koktu ya.
Havuzu kirletme. Havuzu kirletme. Hayır atma. Atma. <laughs> Nasıl geldim? Oğlum bir tane delikanlı yok mu lan? Birisi oraya saklanmış, biri kaçıyor. Çıkın lan karşıma. Ha şöyle. Biri bayılttı. Ay uyanmış. Ahtapotçum alır mısın?
Ben iyiyim ben iyiyim bir şeyim yok.
Al onu. Al.
Altına saklandım.
<laughs> Ve bok kazanıyor. Evet.